Herkese merhabalar sevgili dostlar. Çok sık gördüğüm bir yorum, çok sık aldığım bir soru var. Çok mutlu gözüküyor, keyfi yerinde paylaşımlar yapıyor. Hiç yaşamamışız gibi duruyor. Peki gerçekten öyle mi? İnsan öyle bir anda unutabilir mi? Gerçekten insan bu kadar kolay ve hızlı hayatına odaklanabilir mi? Çok zor dostlar. Hikayelerde kahkahalar atıyor, yeni yerler geziyor, sizden tek iz bile barındırmıyor. Ve siz diyorsunuz ki hocam hayatına bakıyor, çok mutlu görünüyor. Ama işte burada yanılıyorsunuz. Çünkü bir insanın gerçekten unutması bu kadar hızlı olamaz. Yani unutmuş gibi görünür belki ama içten içe sakladığı bir şeyler muhakkak olur. Gelin şimdi madde madde anlatalım. Biri seni unutmuş gibi davranıyorsa gerçekten unutmuş mudur? Yoksa unuttuğunu gösterip bir şov mu yapıyordur? Unutursa ne kadar zamanda unutur? Hepsini masaya yatıralım. İlk maddemiz, ayrıldıktan on gün sonra çok mutlu gözükmek. Ne bu? Robot mu? Yapay zeka mı? <laughs> Dostlar, önce şuradan başlayalım. Gerçekten bir robot değilse ya da bir yapay zeka ile ilişki yaşamadıysanız öyle ayrılıktan sonra bir iki hafta içerisinde hiçbir şey yokmuş gibi davranamaz. Bu doğaya aykırı resmen. Ama nedense bazı insanlar ayrıldıktan sonra böyle sanki yıllardır bekliyormuş gibi hayata bomba gibi düşüyorlar. Yeni yerler, yeni ortamlar, yeni storyler. Sanki hiç üzülmemiş, hiç yara almamış gibi davranıyorlar. Sanki o kişinin hayatından siz hiç geçmemişsiniz gibi bir görüntü sergiliyorlar. Yapmayın Allah aşkına. Düşmeyin bu tuzağa. İnsan beyni de kalbi de bu kadar hızlı iyileşmez. Bir ilişki bittiğinde zihin hala eski alışkanlıkları arar. Bir daha arayacak mı? Acaba o da beni düşünüyor mu? Şimdi ne yapıyor? Bu sorular beynin içinde döndüğü sürece o kişi sizi kolayca unutmaz. Yani o kahkahalar duygusal bir maskedir aslında. Bir tür kendimi iyiymiş gibi göstereyim refleksi. Ben genelde derim ki bir insan ayrıldıktan sonra bu kadar hızlı gülüyorsa muhtemelen içinden bayağı bir ağlıyordur. Gerçekten unutan insan acele etmez. Çünkü unutuş kabullenmeye dayanır, bu da zaman alır. Ama Gürkan ya gerçekten sevmemişse yine de olamaz mı? Dostlar, bunu en iyi siz biliyorsunuz. Yani yaşadığınız ilişkinin içeriğini, ama siz buralara gelip bunu dinleyecek kadar önemsediyseniz emin olun sizin çeyreğiniz kadar ilişkiye dahil olduysa bile emin olun o değeri vermiştir. Madde iki. Eskiden yoktu, şimdi her ortamda. Sevgili dostlar, buraya dikkat edelim. Çünkü çoğu kişi kendini burada ele veriyor. İlişki döneminde paylaşım yapmayan, hatta hikaye atmayan, durum paylaşmayan biri, sosyal medyayı sadece ayda yılda kullanan biri. Ayrıldıktan sonra bir bakıyorsun neredeyse her gün bir şey paylaşıyor. Bak bu içtiğim kahve, bak bu gittiğim mekan, yeni arkadaş grubum, hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Arabada müzik dinlemeler, hiç işi olmadığı halde maç izlemeler, etkinliğe katılmalar. Yani karşı taraf aslında şunu söylüyor. Bak sensiz de dikkat çekiyorum. Sensizliği başardım. Ben sensiz de değerliyim. Ama paradoks şu. Gerçekten değerli hisseden biri bunu kanıtlamaya ihtiyaç duymaz ki. Dolayısıyla ne kadar fazla paylaşıyorsa o kadar eksiktir aslında. Gerçekten unutan insan göstermez çünkü. Zaten göstermeye ihtiyaç kalmaz. Bakın, yalnız bu söylediklerim özellikle ayrılığın ertesi dönemleri için. Üzerinden aylar yıllar geçmiştir. O zaman aynı bakış açısı bizi biraz yanıltmış olur.
Aşırı mutlu görünüyorsa bir maskeleme vardır. Sevgili dostlar, hep söylerim, gerçek mutluluk dışarıya gösterilmez, yaşanır. Unutmuş gibi davranan kişi ayrılık sonrasında yaşamamış mutluluğu göstererek yaşamaya çalışıyorsa bunun altında başka sebepler yatar. O hikayelerdeki kahkahalar aslında bakın yıkılmadım çığlığıdır. Bir danışanım vardı, şöyle demişti. Hocam sürekli arkadaş grubuyla videolar atıyor, gülüyor, eğleniyor. Normalde evden çıkaramazdınız onu, şimdi eve girmiyor. İşte bu tam olarak o maskeli davranış. Çünkü gerçek mutluluk bir sakinlik getirir. Rol yapılan mutluluk ise tempo ister. O yüzden sürekli dışarıda, sürekli insanlarla, sürekli bir şeyler anlatan kişi aslında içinde konuşmaktan korkuyordur. Unutmaya çalışan insan en çok konuşandır. Gerçekten unutan ise sessizleşir. Doğallaşmaya başlar. Özellikle ayrılık sonrası bir senaryo oynuyor gibi davranıyorsa burada belli ki oyun size karşı oynanıyordur. Gerçekten unutan sessizce gider, gösteriyle değil. Sevgili dostlar, hep söylediğim bir şey var. Biri çok ses çıkarıyorsa, çok gösteri yapıyorsa hala kapatamadığı bir defter vardır. Oysa unutan insanın cümlesi olmaz. Çünkü anlatma ihtiyacı kalmaz. Ama unutmuş gibi yapan kişi gidişini bile sahneye taşır. Mesela geçen gün şöyle bir yorum aldım. Hocam çok mutlu. Bir fotoğraflar koymuş. Bizim beraber planladığımız yerlere gitmiş. Yüzünde güller açıyor. Peki diyorum, sen nasıl gördün bunu? Profilini herkese açmış. Ayrılığın üzerinden bir buçuk ay geçmiş. Sizin plan yaptığınız yere gitmiş ve yüzünde güller açarak pozlar veriyor. Ve sen de sensiz mutlu olduğuna mı karar verdin? Sence bu hikayede bir gariplik yok mu diyorum. Başka yer mi kalmadı? Haydi tamam kalmadı. Çok istiyordu orayı. Neden açıldı o profil herkese? Şunu belirtelim. Gerçekten unutan biri kimseye kendini kanıtlamaya çalışmaz. Gösteriş yapmaz. Birilerine bir şeyler göstermeye çalışmaz. Hatta görmesin diye çaba sarf eder laf aramızda. Bu kadar gösteriş varsa eğer hala kapanmamış bir defter de var demektir. Yani bir kişi gidişini bağırarak anlatıyorsa emin olun hala bir şeyleri bastırıyordur. Gerçekten bitiren sessizce çekilir. Çünkü bittiğini anlatmak zorunda kalmaz. Nefret ve hırs duygusu da unutmama sinyalidir. Sevgili dostlar, işin bir de diğer yanı var. Gergin tepkiler, gergin paylaşımlar, öfkenin hala aktif olduğunu belli eden sinyaller. Bunlar da hala sizin izlerinizin karşıda yaşadığını gösteren bir işarettir. Yine bana gelen bir soru üzerinden anlatacağım maddeyi. Gürkan hocam ayrıldık kırk beş gün geçti, bir paylaşım yapmış. Hala iyi olduğunu görüyorum. Bu kadar beddua nereye gidiyor anlamıyorum yazmış. E demek hala sinirli. Bak bu öfke de bir duygudur sonuçta diyorum. Ya hocam ya başkasını aldıysa hayatına, ona sinirliyse kesin beni unuttu diyor. Ben de diyorum ki hangi ara yeni birini tanıdı? Hangi ara flörtleşildi? Hangi ara ilişkiye döndü? Hangi ara nefret içerikli gergin söylemli paylaşımlar yapıyor? Etrafta dolanıyor. İmkansız mı? Değil tabii ama çok zorlama bir senaryo yani. Şunu unutmamak lazım. Zaten bir gerginliği siz bir şekilde öğreniyorsanız o gerginlik bizzat size demektir. Unutmuş insan, yeni bir hayata başlamış insan söylemlerinde olumsuz dil kullanmaz.
Olumsuz bir görüntü çizmez. Eğer burada hala gergin bir görüntü varsa en son ilişkisinin izlerini pek de saklamayı başaramayan biriyle karşı karşıyayız demektir. Unutmuş gibi görünüp sizi taklit etmeye başlıyorsa bu da bitmemişliktir. Dostlar, işte bu detay da çoğu kişinin gözünden kaçar. Unutmuş gibi davranan insanların en büyük sinyali sizi taklit etmeye başlamalarıdır. Nasıl mı? Eskiden ilgisini çekmeyen şeyleri yapmaya başlar. Siz kitap okuyan birisinizdir, o da hikayelerinde kitaplar paylaşmaya başlar. Siz spor yapardınız, bir bakmışsınız spor elçisi seçiliyor, plaketini spor hocası veriyor. Siz doğayı seven biriydiniz, her hafta doğa yürüyüşlerine katıldığının bilgisi geliyor. Bu durumlarda bana şunu sorarlar genelde. Benleyken spora gitmeyen insan spor salonundan çıkmıyor. Ben kaç kere şu konsere gidelim, bu etkinliğe katılalım dedim. Benden ayrıldıktan sonra koşarak gitmiş. Bana inat mı yapıyor yoksa aklı başına mı geldi? Bu normal mi? Sevgili dostlar, bu kadar tesadüf olur mu? Bu taklitler aslında sizin ilginizi çekme, sizi sinir etme, hatta bu tarz şeyleri düşünmeniz açısından yapılan küçük manevralardır. Artık sizin enerjinizi, sizin davranışlarınızı kendi kimliğine dahil etmiştir. Bu bilinç altında senin parçanı taşımaya devam ediyorum anlamına gelir. Ben değiştim, artık bunlar benim de ilgimi çekiyor mesajını da verir. Çünkü unutamadığı şeyi yok edemediği için kendine dönüştürür. O yüzden sizden ayrıldıktan sonra bir anda siz gibi giyinmeye, siz gibi konuşmaya, siz gibi davranmaya başlayan birini görürseniz bilin ki orada hala sizin yankınız dolanıyordur. Sevgili dostlar, İnsan gerçekten unuttuğunda sahneye ihtiyaç duymaz. Ama unutmuş gibi davranan kişi her gün bir oyun oynamak zorundadır. Yeni hayat, yeni roller, yeni benlikler, yeni maskeler. Hepsi aynı amaca hizmet eder. Unuttuğuma inandırayım. Fakat her rolün bir bedeli vardır. Ve eninde sonunda maskenin altındaki o tanıdık yüz, o tanıdık bakış yeniden ortaya çıkar. O yüzden siz siz olun, dış görünüşe aldanmayın. Unutmuş gibi davranan kişi genellikle en fazla hatırlayandır. Çünkü gerçekten unutan artık hatırlamaya bile üşenir. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.